I N G'nin sunduğu Game Night devam ediyor. Ama tabii Doğu'nun lideriyle geçen senenin şampiyonu finalin bir rövanşını bu sefer Boston'da oynadı. Ve de uzatmaya giden maçta gülen taraf Celtics oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla e, şimdi son dört maçı bu sene de farklı kazanmıştı. İlk maçı Golden State yüz yirmi üç yüz yedi ama o evindeydi.
Golden State. Ne?
Yani dört arka arkaya maç kaybetmiş e, bir takım Golden State. Belli ki yani Celtics onlardan tırsıyor demeyeyim de yani normal basketbollarını oynamakta çok zorlanıyorlar.
Çekiniyor diyelim.
Ee, yani Golden State geçen seneki Golden State değil. Yani ama ben şimdi Celtics'le başlayayım. Yani şimdi şöyle istatistiklerle sen e, kazandı diye düşünür müsün? Evinde oynuyorsun. yirmi yedide dokuz Jayson Tatum, on sekizde altı Jaylen Brown ki benim altıncı adam favorim, on beşte beş Malcolm Brogdon.
Hepsi yüzde otuz üç ile oynuyor. İstikrarlı bir yüzde otuz üç var.
Ha bir de yedi top kaybı şey Jayson Tatum. Ama Al Horford mü- müthiş oynadı. Yani o demin verdiğin örnek ondan benim çok hoşuma gitti. Hakikaten o, öyle biri lazım. Yani bağırıp çağıran bir lider değil ama silent lider, sessiz lider.
Playoff'ta da final serisinde de bir maçta yapmıştı hatırlıyorsanız.
Ee, Robert Williams the third double double yaptı. Ee, yani önemli olan şu, savaştılar. Ee, geri düştüler. Üçüncü çeyrek eski e, Warriors çeyreğine benzedi.
Warriors gibi o.
Tam öyle değildi ama e, büyük takımlarda olduğu gibi kilit yerlerde işte e, Horford üçlük soktu.
Önemli işler yaptılar tabii.
Sonra blok yaptı. Sonra Jaylen Brown on sekiz nokta bir şey kala üçlüyü soktu.
Jaylen Brown tabii.
Maçı uzatmaya götürdü falan. Yani e, ne kadar şey duysalar da orada derinde kendilerine hakikaten birbirlerine bir inanç var.
Kesin.
Ve bu şampiyon olabilmek için çok önemli bir vasıf diye düşünüyorum. Öbür tarafa e, geldiğinde yani şimdi ha bu arada uzatmanın sonunda e, sekiz sayı öndeyken bir şeyler oldu yine. O e, Warriors e, korkusu geri mi geldi? E, ya inanamadım ya. Wiggins'e faul yaptılar üçlük atarken top kaybı yaptılar. Bomboş bir üçlük yediler ve neredeyse de yirmi dört saniye maçı veriyorlardı.
Maçı verir tabii, maçı verir tabii.
Ama e, Bence bu kadar kötü oynayıp evinde de olsa sonuçta geçen sezonun şampiyonunu yenmek ve o dört psikolojik olarak da önemli. O dört maçlık galibiyet serisinden sonra bir de evinde beşinci kaybedersen o zaman tamam belki finallere kadar karşılaşmayacağın, Golden State'in finallere geleceği belli değil ama psikolojik bir şey olurdu.
Tabii. Psikolojik, psikolojik şey tabii.
Şimdi e, Golden State'te Steve Kerr arayışlar içinde.
Bu sefer dört kısa başladı.
Ama olta mı atıyor? Yani şimdi bu beşle e, Draymond beş numara. Andrew Wiggins dört numara.
Wiggins dört.
Klay Thompson, Jordan Poole, Stephen Curry beşiyle başlıyorsun.
Steph Curry.
Bir kere Jordan Poole'u ilk beşe alarak bench'ten o altıncı adam katkısını, yani microwave'ini yok ediyorsun.
Hamleyi bitiriyorsun tabii.
Her zaman microwave gibi oynamıyor, o ayrı da.
Kesinlikle.
Yani bazen deep freezer gibi oynuyor.
Gibi oynuyor.
Ama o şeyi alıyorsun. Ondan sonra bu sene inişlerde çıkışlarda Looney'nin suçu ne?
Yok.
Bence de yok. Bence bu tamamıyla bir olta atmak.
Tabii.
Bakalım acaba e, büyük balığı yakala, yakalayabilir miyim diye. Ama şu bir gerçek, eğer bir hamle gelmezse, yani e, takas tarihinden önce bu takım ne geçen sezonki e, kadro genişliğine sahip, ne bench gücüne sahip, ne de geçen seneki gibi savunma e, şeyi yok.
Takas. Warriors. Yok tabii.
Ve şimdi e, birazdan konuşacağız. Orada genel düşünce, ben katılmıyorum, sen ne diyeceğini bilmiyorum. Ya biz playoff'lara girelim de kimle karşılaşacağımız önemli değil.
Yanlış bir düşünce bence.
Değil mi? Bana hiç öyle bir güven vermiyor. Yani şu Golden State Warriors play-in'den Memphis'la eşleşse
O tabii Memphis favori olur bu sene.
bence iki maç kazanamaz ya. Ya sakatlık sakatlık yoksa Memphis tarafında.
O kadar söyleyemeyeceğim de. O iki maç kadar iddialı konuşamam ben de Murat abi ama Memphis'in favori olacağı kesin. Şimdi geçen seneki kadroya, geçen seneki kadroya atıfta bulundunuz.
Hadi üç diyeyim.
Geçen seneki kadro yedekten giren oyuncuları düşündüğümüz zaman mesela Gary Payton the Second, Toscano Anderson olsun, zaman zaman Bjelica olsun. Sert ve savunma yapan isimler giriyordu. Şu anda baktığınız zaman savunması daha zayıf bir bench var.
Ve çok daha tecrübesiz. Bir de tecrübe bekledikleri adam fıs çıktı.
Tecrübesizlik zaten var ama ya o yüzden çok daha yumuşak bir bench e, oluştu burada. O da bence işin savunma tarafını çok e, etkiliyor. E, Golden State siz oradan bıraktınız, ben oradan devam edeyim. Golden State çok üzülmüş müdür bu mağlubiyete emin değilim. Yani çünkü bir şey denedi Steve Kerr ve bir şey gördü. Dört kısayla oynadım. Bir tane Draymond'ı beş oynattım. Aslında dördüncü çeyrekte e, yüzümüzü gözümüzü bulaştırmasak biz bu maçı kazanmıştık diye e, düşünüyor olabilir.
Kazanmıştık.
Çünkü zaten iddialı maçları iyi oynayan bir Golden State görüyoruz bu sene. İddiasız maçlarda, beklenmedik maçlarda beklenmedik mağlubiyetler alıyor ama kafasına taktığı bu maç önemli dediği maçlarda ya yakın mağlubiyetler ya da galibiyetler aldığını görüyoruz. O yüzden e, Golden State tarafında sevindirici olan şey Curry'nin sakatlıktan e, belli bir seviyenin üzerinde dönmüş olması.
Yo, iyi, yani iyi sayılır.
Curry sakatken Klay'in bir aşama göstermiş olması. O yüzden bunlar iyi şeyler. E, bir de ufak bir anekdot görmüşsünüzdür. E, zaman dolarken Curry'nin orta sahanın arkasından attığı bir basket var. Topu çalıp atıyor. Bir taraftar açısı var onun. Sosyal medyada karşıma çıktı. Ki Boston taraftarı böyle başkasının basketini falan kutlamakla bilinmez.
Ha.
Tam tersi şöyle şöyle herkes ayağa kalkıyor ve seviniyor gibi.
Hayranlık içindeyim.
Yani Curry'nin nasıl başka bir statüye geçtiğinin de bir göstergesi aslında. Çünkü rakip takımın basketini sanki şey gibi sevinen bir Celtics taraftarı görüyorsunuz o açıdan. Celtics'e geçecek olursak söylediğiniz çok doğru Murat abi. Yani yenemediği bir Warriors takımı. Herkesin <laughs> yendiği ama Boston'ın yenemediği bir Warriors takımı vardı. Bu galibiyet önemli. Ee, ama bu galibiyet önemli derken de bu bahsettiğiniz istatistikler de pek iç açıcı istatistikler değil.
Ama savaşmak ve e, bir şekilde kazanmayı bilmek ve başarabilmek çok önemli.
O hep var bizde. Bilmek. Horford, Horford çok önemli bir isim. Hakikaten çok saygı duyulması gereken bir isim.
Çok.
Her takıma lazım bir isim. Çünkü eğer süper yıldızlarınız gençse, Tatum ve Brown'da olduğu gibi o roldeki ismin e, takımı toplaması, sakinleştirmesi, bunu finaller, konferans finalinde ve N B A finalinde gördük. Horford bambaşka bir önem kazanıyor. Çok basketbol I Q'su da çok yüksek. Yani hiçbir atletik şey kalmadı.
Çok.
Hala ne savunmada sırıtıyor ne hücumda e, sırıtıyor.
Abi spacing'i, nerede durması gerektiğini falan çok çok iyi biliyor.
Hem öyle hem de şutunu çok geliştirdi kariyeri boyunca ve hakikaten çok tehlikeli bir dış şutöre dönüştü.
Tabii.
E, bu da basketbolu ne kadar iyi anladığını gösteriyor. Yani üzerine ekleyerek gitti kariyeri boyunca. E, Celtics emin adımlarla devam ediyor. Yani bildiğini yapmaya devam ediyor. O yüzden tam bir sistem takımı. Yani mesela M V P adaylarını konuşurken Tatum'un ismi kibarlıktan geçiyor. Tatum'un kazanacağı yok M V P'yi ama sistem olarak baktığınızda da şu anda e, yani şampiyonluğa en yakın takım olarak da herhalde Celtics diyebiliriz.
Zor, zor. Peki yani şimdi e, kaç deplasman galibiyeti var? beş.
Warriors'ın mı?
on sekiz mağlubiyet. Arda da iki tane deplasman e, maçı kazanamamış bir takım.
Yok canım yok.
Yeter ki biz playoff'a girelim.
Yok, olacak iş değil hocam. Yok, kendilerini kandırırlar.
Eğer kadro değişikliği yapmazsa nasıl olacak ben onu anlamıyorum yani. Bir de feci takımlara da yenildiler yani.
Zaten yani batıdan çıkamazsın. O birinci. Hadi çıktın, doğudan gelecek takıma hiçbir şekilde e, yenemezsin. O yüzden yani ne, ama nasıl bir takas yapabilirler o da
Wiseman abi.
ne alacaksın karşılığında?
Hayır yani değerini zaten dibe çektin.
Vurdun.
Ama yani kandırılacak çok yani İngilizce bir laf vardı. There's an idiot born every minute diye. Yani belki bir tanesi bir yere başkan, genel menajer <laughs> oldu. Potansiyel çok önemli bir kelime.
Tabii.
İyi bir menajeri varsa onu satar. Ya hiç kullanmadılar.
Doğru kullanmadılar tabii.
Sakatlık ya sakatlıktan geldi ama bak e, oynadığı bir maçta otuz sayı attı. Görüyorsun değil mi potansiyel?
Şeyi gördünüz mü Murat abi? Draymond'ın verdiği demeci.
Hangisi?
Warriors'dan ayrılacak mısın veya sezon sonu bitiyor mu diye the writing is on the wall, yani artık e, kesinleşmeye doğru gidiyor gibi bir e, cümleyle.
Ha, gördüm.
O da kabullenmiş gibi gözüküyor.
Ayrılırsa zaten ondan e, yumruk olayıyla ilgili e, açıklama bekleye, bekleyebiliriz. Rating dolu.
Tabii tabii tabii.
Çünkü nasıl oldu da herkes o beş saniyeyi e, servis etmiş. E, kasti bir şey. Çünkü o kişi bütün idmanı da çekmiştir. İdmanda daha önce neler oldu onu niye göstermiyor dedi. De belli ki bir şey var.
Hı hı.
E, o da e, sosyal medyayı
Hala uzatıyor olması konunun zaten bu yüzden Draymond abi olamaz işte Rockets'a.
ha, güzel, güzel, güzel.
Hala konuyu <laughs> hala hala konuyu uzatmaya devam ediyor çünkü. Ee, bakalım Warriors'a, yani sezonun başındaki kadar kötü görmüyorum ben işleri ama hala yapılacak çok iş var.
Ya orada da sağlık önemli tabii ama e, bence kadro yetersiz. Bir de yani Wiseman artık sıfır değer olmadan yanına bir şeyler koyup, koyup takas et ya.
Bak. Şimdi diğer konuya geçeceğiz. O yüzden bir bağlama yapayım. Sacramento'nun üçüncü olduğu bir batıdayız <laughs> şu anda Murat abi.
Batı.
O yüzden e, hiç yani hiçbir, hiçbir şey belli olmaz diyelim ve bir sonraki konumuza geçelim.
Hazırım sana.